Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Öncelikle iki tane yumurtam var. Ben iki yumurtamı koyuyorum. Bir paket vanilyamı koyuyorum. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bunun hepsini bir karıştırıyorum önce. Bir bardak da şekerimi koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar şeker. Arkadaşlar bir su bardağı un koyuyorum bu şekilde. Bunun üstüne bir paket kabartma tozu koyuyorum. Hepsini bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar ben bu çırpıcımı içinden alıyorum. Bir bardak tekrar un koyuyorum. Şimdi elimle yoğuracağım arkadaşlar bu şekilde böyle. Karıştıra karıştıra. Unumu hamuruma yediriyorum arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle hepsini hamuruma yedirdim. Şimdi bu çok cıvık arkadaşlar. Bir su bardağı daha un koyacağım. Toplamda üç su bardağı un koymuş oluyoruz.
Arkadaşlar şimdi üç su bardağı un koydum. Gördüğünüz gibi çok cıvık. Ben şimdi yarım su bardağı daha un koyacağım kontrollü bir şekilde. Çok sert olmaması için. Un alan yarım bardak unumu koyuyorum. Bu unumu da hamuruma yedireceğim. Sonra bakacağım. Yumuşak olursa tekrar un koyacağım. Arkadaşlar ben şimdi hamurumu toparladım. Şimdi tam dört su bardağı un koydum arkadaşlar. Bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hamurum bir on dakika dinlenecek. Ondan sonra yapımına geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben hamurumu dinlendirdim bu şekilde. Hamurumu şimdi tezgaha alıyorum. Arkadaşlar ben bu hamurumdan üç çeşit kurabiye yapacağım. Şekilli. Şimdi ayırıyorum bu şekilde. Burası bir çeşit, burası bir çeşit. üç tane ayırdım. Arkadaşlar bu şekilde ben böyle uzattım. Şimdi bunları böyle bu şekilde keseceğim. Bu şekilde böyle hepsini kestim arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ben elime alıyorum. Böyle hafif bastırıyorum. Sonra bu şekilde böyle çatalla. Arkadaşlar bu şekilde böyle yapıyorum ben. Çatalla böyle şekil veriyorum. Siz isterseniz başka bir şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle çatalla veriyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde ben böyle yine rulo şekli yaptım. Şimdi yine böyle küçük küçük kesiyorum. Şimdi diğer şeklimi vereceğim arkadaşlar. Şeklimi vereyim arkadaşlar. Böyle uzunca bir yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bunu böyle birleştireceğiz. Bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Böyle uzun yapıyoruz. Sonra burasını böyle birleştiriyoruz bu şekilde.
Bu fırınıma koyacağım arkadaşlar, pişecek. Ondan sonra çikolataya batıracağım. Arkadaşlar bu şekilde ben böyle şeklimi verdim. Siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Şimdi ben bunları fırınıma koyuyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi diğer kurabiyelerim pişiyor. Şimdi bunu yapacağım. Üç çeşit kurabiye oluyor. Bunu böyle yuvarlıyoruz arkadaşlar elimizde. Üstüne bu şekilde böyle bastırıyoruz. Böyle şekil çıkıyor arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Sonra böyle üstüne bastırıyoruz. Böyle şekil çıkıyor. Arkadaşlar bu şekilde bunu da böyle elimle yuvarladım. Bu şekilde böyle şekil veriyorum. Son olarak tepsime de bunu koyuyorum. Şimdi bunu iki yüz elli derece fırına veriyorum pişmeye. Arkadaşlar şimdi kurabiyelerim pişti. Bu şekilde. Çikolatama batırıyorum ucunu. Burada ezmiş olduğum arkadaşlar fındıklarım var. Ona da bu şekilde böyle yapıyorum. Tabağıma koyuyorum. Şimdi diğer kurabiyeden yapıyorum arkadaşlar. Önce çikolatama batırıyorum ucunu. İsterseniz Hindistan cevizine de batırabilirsiniz. Bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kurabiyemi de böyle bu şekilde pişti. Üstüne böyle döküyoruz. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hamurdan üç çeşit kurabiye çıkarttım. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.